Şimdi ben bir dönem kışın uyuşturucuya düştüm. Uyuşturucu batağına düştüm. Uyuşturucu içtim. Sonra parayı kumarda harcadım. Uyuşturucuda harcadım, tamam mı? Bu para da eski kocam, çocuklarımın babası Mustafa Can Keser'in ailesinin parasıydı. Sonra ben tabii bunu çeşitli vaatlerle aldım bu parayı. Parayı da tek başıma yedim. Mustafa'nın hiçbir alakası yok. Neyse sonra Mustafa sürekli beni bununla tehdit etti. Tamam mı? <laughs> Beni bununla tehdit etti. Önce dedi ki bunu aileme söylerim dedi. Çocukları bana vereceksin dedi. Tamam, senin pisliğinden kurtulayım yeter ki dedim. Çocuklar sende kalsın dedim. Ben çocuklarımı istediğim zaman görürüm dedim. Hepsinin mesajları var. Hepsinin de zaten delillerini sunacağım bundan önce. Ondan sonra yetmedi, dedi ki çocukları da verdim, pisliği bitmedi, bırakmadı, tehdidi de bitmedi, şiddeti de bitmedi. Parayı da ödüyorum ama ben bu arada. Ablasına, abisine. Ondan sonra dedi ki seni magazine rezil edeceğim dedi. Evren Abdullahoğlu'na mesaj atmış. Demiş ki bu haberi gir. Mesajlar var bende, hepsini bana da attı. Şimdi çocuklarımı benden ayırdı ya. İstediği her şeyi yapsın. Çocuklarımın annesiz kalmasının tek sebebi Mustafa Can Keser ve ailesi. Tamam mı? Ben söylüyorum kardeşim.
Benim telefonum nerede? Bir dakika yapabilir misin?